HANÇER. Anılarının içine saklanmış, kalbe düşen gözyaşlarım var. Unut gitsin dediğimde, kalbime sapladığın hançere yenilmişliğim var. İtirazım var dediğimde, bana baktığın bakışlarında çaresizliğim var. Olmuyor, yapamıyorum dediğimde, ihanetten yakalanmış sana dair gözyaşlarım var. Biliyorum. Biliyorum. Şafak kızıla çekerken verdiğim söz, ihanet, gözyaşlarım kurumadan kızıl şafakta kalbimin aşktan yana idamı var. Evet. Ya ipimi çek, aşk adına ihanetten öleyim ya da affet, kalbime sapladığın hançerle yaramı sarayım. Yaramı sarayım. Şiir GÜRKAN BAYKAL. Yorum Sernil Destina.